Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizlere yeni T5 90 DualCommand. Şimdi bunlarla bakın, bu da T5 90, o da T5 100. Bu ikisi T5. Bunların arasındaki fark şu. Bunlar T5 BlueMaster diye geçiyor. Kabin tasarımı farklı. Bunlar mekanik. Bunlar da yine T5. Bunlar elektronik olanları biraz daha onlara nazaran. Yani internette aratırken şu kasaları BlueMaster diye aratacaksınız. Bunları DualCommand diye aratacaksınız. Zaten motor olarak ikisi de birbiriyle aynı. Bakın T5 90'ımızın kaput tasarımı böyle. Yine bunlar 40 kilo, 2, 4, 6, 8, 10 tane. Önde şöyle 400 kilo bir ağırlığımız var. Bakın far tasarımını çok güzel yapmışlar. Önde şöyle bir bakın mercekli farımız var. Şurada şöyle bir halojen farımız var. Kaput tasarımını sizlere şöyle göstereyim. Bunların biraz daha güzel. Normal T5'lere göre biraz daha güzel. Dediğim gibi motor olarak bu ikisi aynı. Motor demişken size motor özelliklerinden de söyleyeyim arkadaşlar. 90 beygir, 380 Nm bir torkumuz var arkadaşlar. Şöyle sizlere motor kısmını göstereyim. Dediğim gibi normal Blue Master'larla aynı motor. Sadece kabin farklı. Normal Blue Master'larla. Hatta şöyle sizlere göstereyim. Bakın kabinleri biraz farklı. Bir diğer farklılık da motorun içindeki donanımsal farklılıklar. Yine bunda da şöyle sizlere göstereyim. Michelin lastik kullanmışlar. 340 85 24. Bakın burada bu 90 beygirli. Bunda Michelin kullanmışlar. Şurada 120'liği var. Bunda Lassa var. Başka hangi marka geliyor bilmiyorum. Kaput tasarımını sizlere şöyle yeniden göstereyim. Bayağı da güzel. Normal yine Blue Master'ların mesela ön taraf ağırlıklar biraz uzundur. T5'lerin biraz daha kısa yapmışlar. Yani aralarında ufak tefek farklar var. Alet çantası bakın burada Blue Master'da sağ taraftaydı. Burada sol tarafımıza konumlandırmışlar. Mazot depomuz var. 128 litre. AdBlue tankımızda yanlış hatırlamıyorsam 16 litre. Blue Master'larda 11 litreydi. Yani şu kasalarda AdBlue 11 litre, 129 litre mazot tankı vardı. Bunda 128 litre mazot tankı var. 16 litre AdBlue tankı var. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle sizlere göstereyim bakın. Aydınlatmalar bu şekilde. Şu aydınlatmaları bakın, bunlar normal tarlada yukarı sonradan taktırılan aydınlatmalar. Bunlar sonradan çiftçiler kendileri taktırıyordu. Bu sefer T5'te otomatik kendileri koymuşlar. Yani fabrika çıkışlı olmuş diyeyim sizlere. Şu aydınlatmaları. Bunlar normalde çiftçiler kendileri taktırıyordu. T5'te orijinal olarak gelmiş. Yani artık hiçbir şey yapmanıza sizin gerek yok.
Yine normal çalışma lambalarımız yukarıda. Bunların dediğim gibi eklenmesi güzel olmuş. Bunu sonradan çiftçilerimiz kendileri çalışma lambası taktırıyordu. Ek olarak T5'te kendileri gelmiş. Şöyle arkada arkadaşlar yine 45'er kilodan 90 kilo iki tane ağırlığımız var. Dediğim gibi lastiğimiz Michelin 420 85 34 inç bir lastiğimiz var. Bakın çamurluk üzeri kontrollerimiz var. Normal Blue Master'ların hiçbirinde bu yok. Bakın oralar boş. Bunlar T5 dediğim gibi. Burada kuyruk milini başlatıp durdurduğumuz düğme. Burada da arkadaki hidrolik kolları kaldırıp indirdiğimiz düğmemiz var. Şöyle bak göstereyim sizlere arka tarafını da. Bir diğer farklılığımız da normal Blue Master'lara göre arkadaşlar, onlarda takoz var. T5'lerde bakın amortisör sistemi var bu şekilde. Yani bunun kabini amortisörlü. Şöyle göstereyim. Normal Blue Master'larınki takoz var. Bunlarda bu şekilde amortisör var. Yine sağ tarafta da aynı butonlar. Hidrolik kollarını kontrol ettiğimiz, kuyruk milini açıp kapattığımız buton var. Bir diğer farklı özellik de bakın şuradaki yağ bidonunu görüyor musunuz? Bu yağ bidonu, şurada görmüş olduğunuz o yağ bidonu, şuradaki valflerin atık yağlarını, kirli yağlarını topluyor. Bunu da başka markada görmezsiniz. Bu şekilde buraya topluyor. Yani atık yağları, kirli yağları motora tekrar göndermiyor. Buradaki kirli yağları buradan alıyor. Ardından bu kutuya buraya bırakıyor. Bu da dediğim gibi yine başka markalarda görmediğimiz bir husus. 5000 kilo bir kaldırma kapasitemiz var. Şöyle göstereyim. 4 adet spol valfimiz var. 2 tane de hidrolik orta kolu ayrıca vermişler. Bakın arkada pistonlarımız da var. Dediğim gibi 5000 kilo bir kaldırma kapasitemiz var. Asansör çekimiz var. Normal çekimiz var. Arka tarafı bu şekilde. Yine arkada iki tane çalışma lambası, tepe lambamız solda, plakaları da tam ortaya bu şekilde konumlandırmışlar. Traktör bu şekilde. Güzel mi? Bunu al o zaman. <laughs> Şimdi şöyle sizlerle içine geçelim. Dışında söyleyeceklerimiz bu kadar. Kapı açılma işi bu şekilde geniş açılıyor. Güzel. Kapı sesini normal Blue Master'lardan kapı sesi biraz daha farklı. İki basamak, üçüncü basamakta içeri geçiyorsunuz. Şimdi asıl farklılık bu içeride. Asıl farklılık bu içeride. Bakın şurada görmüş olduğunuz şöyle güzel bir hostes koltuğumuz var. Bu şekilde. Bakın emniyet kemerini arıyordum. Çünkü bazıları dikkat ediyor. Bakın altta şöyle bir tuşumuz var. Buna basıyoruz. Aşağı iniyor. Gördünüz mü? Göstergemiz farklı. Daha böyle güzel bir tasarımımız var. Bakın shuttle'ımız ister debriyaja basın attırın böyle, ister Bırakın debriyajı, bağımsız şekilde attırabilirsiniz. Bunun bir farklılığı şu arkadaşlar, bakın boşa alırken şu düğmeye basmanız lazım. Şöyle yaptığınız zaman boşa geçiyor. Şöyle de kaldırıp atıyorsunuz. Yani bunu böyle bıraktığınız zaman bakın boşa düşüyor. Yukarıda durmuyor. Yani şu an traktör ileride, şu an geride. Boşa almak istiyorsanız da şu tuşa bir kere basmanız lazım. Şuraya şöyle bir dörtlü flaşör koymuşlar. Bakın kontağını bu şekilde yana almışlar. Yani artık aşağıda değil, şöyle bastığınız zaman burayla birlikte. Şu tuşları söyleyeyim. Yine arkadaşlar bu tuşlar şuradaki bilgi ekranının içerisinde gezinmenizi, farklı bilgiler görmenizi sağlayan o tuş. Buradaki o tuşlar o işe yarıyor. Şöyle aşağı indireyim. Bakın 3 tane burada havalandırmamız var. Bir de yukarıda 4. 4 tane de burada, 8 tane. Tavanda herhangi bir havalandırma yok. Bunun burada olması güzel. Direkt yüze vurmuyor. Aşağıdan dolayı geliyor. Yani sizi hastalandırmıyor diyebilirim. Şöyle şimdi burayı birazdan anlatacağım. Burası biraz normal Blue Master'lardan farklı. Buradan birazdan bahsedeceğim. Şimdi şöyle yukarıdan bahsedeyim. Genişçe bir sunroofumuz var. Blue Master'larda normal küçüktü. Bakın bunda şöyle kocaman açılır bir sunroofumuz var. Gayet de güzel. İçerisi de gayet de ferah. Bunun en güzel yanlarından bir tanesi tabii ki yeni gösterge panelinin değişmesi. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Bakın yine sağ tarafta hoparlörümüz var. Teybimiz var. Şöyle büyük bir hoparlörümüz var. Yine şurada da büyük bir hoparlörümüz var. Sol tarafta bakın şöyle aşağıda el frenimiz var. Başka şöyle bir bakalım. Bakın burada şöyle yakından göstereyim. Sileceklerimizin kontrol butonları, su sıktığımız, çalıştırdığımız butonlar burada. Şu tuş gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. Bakın. Bu tuş shuttle'ın agresifliğini ayarlıyor. Şuraya bastığınız zaman shuttle'ın agresifliği artıyor. Şuraya bastığınız zaman shuttle'ın agresifliğini azaltıyor. Sol tarafta herhangi başka bir şeyimiz yok. Bakın şurada şöyle bir şey verilmiş. Plastik bu şekilde ama güzel. Yani içine bir şeyler koyabilirsiniz. Şurada şöyle bir bardaklığımız var. Başka herhangi bir şeyimiz ön tarafta yok. Şimdi sizlere ekranı şöyle göstereyim. Bakın anahtarını da sizlere göstereyim. Anahtarı biraz daha benziyor Blue Master'larla ama bu biraz daha böyle hoş duruyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi sizlere bakın direksiyonunu, vitesini sizlere şöyle göstereyim. Bakın 4 tane ileri vitesimiz burada. 3 tane de burada var. 12. Bir de bunlarda arkadaşlar 2'ye bölüyor buçuğumuz var. 24 ileri, 24 geri. Şöyle göstereyim. Şuraya şöyle bir göz yapmışlar.
Şurada şöyle bir güzel el gazımız var ve tam böyle kolunuzun dibinde duruyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Şurada bakın arkadaşlar, normal Blue Master'larda hidrolik kollarını kaldırıp indirirken mekanik şekilde kaldırıp indiriyorduk. Dual Command serilerinde bu şekilde otomatik şekilde kaldırıp indiriyoruz. Buradan da hassasiyetlerini ayarlıyoruz. Seviyesini arkada pulluk ekipman kullanırken seviyelerini buradan ayarlıyoruz. Buradan da hassasiyetlerimizi ayarlıyoruz. Burada arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz sarı olan kuyruk milini açıp kapatan o tuş. Şunlar arkada 6 adet çıkışlarımız var. 2, 4, 6. Onların kontrol kumandaları. Şuraya bakalım. Bakın burada klima kumandamız burada. Normal Blue Master'larda hatırlarsınız şu yukarıdaydı. Bunda sağ tarafa alınmış. Bakın burada tepe lambamız var. Şurada yukarı çalışma bakın. Akü şarteri. Büyük ihtimalle aküyü şu an açtık. Hop. Ekranımızda bu şekilde. Gayet güzel bir ekran. Her şeyi gösteriyor. Gayet güzel bir ekranı var. Bakın burada viteslerimizi gösteriyor. Şurada vitesimizi, burada hızımızı. Burada AdBlue'nun doluluk oranı, mazot göstergemiz var. Hararetimiz burada, akü voltajımız burada. Burada tüm bilgileri görebiliyorsunuz. Kuyruk mili devirlerini vesaire viteslerimizi burada görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir ekran olmuş. Gayet hoş bir ekran olmuş. Şurada da traktörün çalışma saati mevcut. Başka anlatacağımız bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle bakalım. Yok. Gayet hoş bir ekran. İçerisi de bu arada gayet de ferah. Aynalarımız bu arada geniş açı. Alttaki aynaları size şöyle göstereyim. Bayağı hoş duruyor. Bayağı da güzel duruyor. Kabin bu arada Blue Master'la benziyor. Belki aynı bile olabilir ama şu sunroof'un geniş olması birazcık içeriği bayağı hatta ferahlaştırmış. Ekranımız da bu şekilde. Gayet de hoş bir ekranı da var. Shuttle çok güzel arkadaşlar. Bırakıyorsunuz. Gayet yumuşak, gayet kibar. Arkasında zaten hafif bir boşluk var. Bu şekilde atıyorsunuz. Geri boşa geliyor. Şu an boşta değil. Boşa almak istiyorsanız şu tuşa şöyle bastığınız zaman traktörü boşa alıyor. Şuradan şöyle kontağımızı kapatalım. Sizlere kaldığımızdan yerden devam edin. Bakın burada akü şarteri olduğunu söylemiştik. Bu kuyruk milimizin otomatik ayarı, kuyruk milini ayarladığımız ayar. Bakın buradan da traktörün far grubunu bu şekilde buraya koymuşlar. Kısa farlar, işte uzun farlar vesaire. Her şeyi bu şekilde bu tuş vasıtasıyla buradan bu şekilde açabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yine Bakın şurada arkadaşlar şöyle bir tuşumuz var. Güneşten gözüküyor mu bilmiyorum. Şu tuş 4x4'ün tuşu, bu diferansiyel kilidinin tuşu. Şuraya bastığınız zaman otomatik 4x4'te, şuraya bastığınız zaman normal kendi 4x4'e alıyor. Şu otomatik diferansiyel kilidi, bu da normal diferansiyel kilidi. 2 adet devir sabitleyicimiz var. Devir sabitleyicimiz var. Traktörün devrini sabitleyebiliyorsunuz. Başka anlatacağımız bir şey, bakın 540, 540 ekonomi ve ekstra olarak bir de 1000 devir var. Blue Master'larda hatırlarsınız. Yani şu kasalarda 1000 devir yoktu. 540 ve 540 ekonomi bir de 1000 devir var. T5 Dual Command'larda kolumuzda buraya koymuşlar. Kuyruk milini de buradan çalıştırıyoruz. Şunu şöyle yapayım. Bakın burada da yine arkadaki hidrolik kollarının hassasiyetleriyle alakalı ayarları da bu şekilde arkaya koymuşlar. Burada anlatacağımız herhangi bir şey yok. Yani traktörün en güzel yanlarından bir tanesi şuranın artık değişmesi. Bakın hidrolik kollarını bu şekilde buradan otomatik olarak kaldırıp indirmeniz. El gazının bu şekilde biraz daha elinizin altında olması. Şöyle viteslerimize bakalım. Gayet yumuşak. Vites bu arada çok iyi. Bakın. Görüyor musunuz? Gayet yumuşak geçiyor. Şurada da 3 adet takviyemiz var. 12. Bir de bunları 2'ye bölüyor. 12 ileri, 12 geri. Şu an boşta. Şu an 2'de. Ayak değiyor mu diye soracak olursanız ayağın değmesi imkansız. Bunu düşünerekten takviye vitesini küçük yapmışlar. Bakın hiçbir şekilde bunun ayağınıza değmesi imkansız. Takviye vitesi küçük. Bu da zaten yukarıda bir masa şeklinde gayet tam elinizin altında kolunuz yorulmayacak şekilde yapmışlar. Vitesin tutuş şekliniz, hilo tuşlarımızın burada olması gayet güzel bir şey. Direkt bu şekilde çok fazla hareket etmeden viteslerinizi geçirebiliyorsunuz. Gayet de güzel, yumuşak bir vitesimiz var. Başka anlatacağımız arkadaşlar herhangi bir şeyimiz burada yok. Park frenimizin burada olduğunu söyledik. Ekranı ben sizlere bir daha göstereyim. Gayet güzel, hoş bir ekranı var. Bakın selamlamasını da yaptı. Her şeyi de o ekran üzerinden gösteriyor. Şu an ötmesi, bakın ekranda bir uyarı veriyor. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu onun uyarı sesi. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan da bu videomuzdan da bu kadar. Debriyajımız tabii ki Blue Master serisine göre daha da yumuşak. O da büyük ihtimalle yani traktörde Power Shuttle olduğu için daha yumuşaktır. Çünkü çok fazla zaten debriyaj kullanmayacaksınız. Bu şekilde ekranımız bu şekilde. Dediğim gibi yani normal Blue Master'a nazaran normal Dual Command serisi daha güzel olmuş. Burada tuşlarımız var. Bu kısmı anlattık. Ekranı anlattık. Her şeyi anlattık. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.